Alihan çok heyecanlıyım lan. Vallahi bak. Uzun zamandan sonra bir basma videosu olacak ama nasıl girsek? Tekim, sakinleş de yapamıyorum.
Ya Barış abi olmayınca da tadı çıkmıyor. Ne güldür güldürün tadı çıkıyor. Ne sakinleşir.
Onu da yapacağım ama bekle. Manzara ke, yol ke, deniz ke, otel ke. Buna koyayım. Dur ke. Ne yapıyorum ben ya? Çıldıracağım yemin ediyorum. Dur. Sakinleş ha. Oğlum tek başına sakinleş olmuyor. Yanıma sen Dohu koysana ya. Neyse neyse. Artık uzun lafın kısası, ben girişimi yapayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak sonra psykolojik bir basma videosuyla gene sizlerin karşısındayım ve uzun zaman oldu. Evet farkındayım, çok fazlasıyla uzun zaman oldu. PUBG Mobile çekimlerindeydim abi, onun için gelmiştim Kıbrıs'tan ama baya baya bu basma videolar özlendiğinin farkındayım. Hatta bu basma videoları o kadar bir özlendi ki başka YouTuber'lar da bunu yapmaya başladı. Bu beni bir sevindirdi. Sevindirmedi değil ama hiçbir YouTuber'ın basışı benim basışım kadar olamaz arkadaşlar. Bu bilgi dahilinizde olsun. Bildiğiniz üzere ben şu an Antalya Kaş'tayım ve bizim ekibi de buraya getirdim. Onlar benim işimin yarın biteceğini biliyorlar. Yarın eve geçeceğimi biliyorlar ama ben bugünden işleri bitirdim. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Şimdi beni Blood Rapper almaya gelecek Vuzi ile beraber. Evde Emir var, Yeiso var, Şafak var. Bizim çocuklar var. Naruto ile Sasuke de yarın gelecekler. Eğer
Bir kerecik güler misin?
selam veremedim. Buranın daha muhtarı değilim. Eğer bu videoya 331 bin beğeni gelirse, bak bu bence zor bir şey değil. Bence biz bunu yapabiliriz. Hem Naruto'ya hem de Sasuke'ye basış videosu gelecek. Söz verdiğim gibi bilgi dahilinizde olsun. Zaten Instagram hesabımı şu tarafta gösterir abi. Instagram'da beni takip edip evdeki gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Oradan takip edin. Oradan haberleri almayı unutmayın sakın. Bizimkiler gelsin bir, ona göre harekete geçeceğiz. Harbiden ciddi anlamda kamerayı böyle elime alıp gerçek hayatta bir şey çekmiyoruz demişim ya. Gerçekten. PUBG videoları falan bayağı güzel. Burada evde bayağı bayağı kontentler çekeceğiz ama şu basma videolarını çok ayrı özledim de. Nerede kaldı bu kapraklar?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Dostum be.
Taksi lazımdır abi.
Şöyle bir dur, senin şey efektiyle al, arabaya baksana, bu YouTuber'lar kazanıyor kazanıyor diyorlar. Bu nasıl bir kazanç be? Plakayı bulurlasın ya da. Böyle bir şey yok.
Yayınlamadım. Yani 10 senedir bedel ödüyorum.
Kardeşim.
Bir tane araba almışım.
Rent-a-car yanlış anlaşılmasın. Kiraladı, bizzat benden kiraladı.
Sen ama bir daha gir arabadan da geri çek. Ondan sonra sarılacağım sana. Sana bir Wolf Team efekti yakışıyor ya. Bir her yerde kullanıyor ondan sonra. Lan dur lan.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bu çocuk sıkıntılı vallahi. Bu yaşlandı arkadaşlar.
Oğlum arabadan in dedik sana, refleks yapacağız.
Yemin ediyorum yaşlandı bu çocuk. Oy ananı avradını. Vay be, vallahi yorgun kurt.
Kardeşim. <laughs> Yemin ediyorum yorgunsun. Şöyle artık şöyle şu şekilde.
Napan be. Ulan be. Bir sene oldu be.
Artık bir selamlaşalım kardeşim. Biz de bir gördü mü kardeşim artık yeter.
Abicim partner ver abi. Abi dur oğlum, daha Sasuke'ye geldikten sonra partner ver muhabbetleri başlar. Arkadaşlar artık biz çok fazla boş yapmayalım. Geçelim. Lan! Videoyu beğenmeyi unutmayın be size. İzleyin izleyin Barışçı. Bebeklere bak ne tatlılar. Müzik yok mu kardeşim bu arabada ya?
Müzik mi? Telif yeriz ama.
Kardeşim müzikle bir şey yapabilirsek.
Ya Alihan orayı koyar anasını satayım. Bak.
Şey yok mu? NCS açmam. Nefex.
Aç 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 aç.
Nefex'imiz var ya.
Oğlum yakışıklıyız ha.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Ulan doğu olmayınca bir girişte o sakinleşi tek başıma yapmak bana bir koymalı değil ha.
Aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altın.
Neyse Sasuke'ye öğretirim, o yapar benim. Oğlum gerçekten çok yakışıklıyım ha. Şöyle Instagram'a atılır bak.
Ay tüm.
Kanka 3G.
Bu mahalle 3G çalışmıyor mu?
Yani
Sen bir dakika, bir dakika ver bir.
Selamun aleyküm bro.
Bu lavuk kim
Türk değil galiba.
Türk.
Oğlum biz niye uğraşıyoruz? Allianz sanki koymuş gibi yapsın, biz eğlenelim.
Aynen aynen.
Dom dom kurşunu değdi. Dom dom kurşunu değdi. Vay be İbrahim abi. Bir avcı beni yedi.
Geç dayı geç.
Seneler sonra. Ne oluyor?
Ozan niye kapattın ya? Yunanistan'a hoş geldiniz mi? Oğlum ben Yunanistan'da değilim. Niye Yunanistan'a hoş geldiniz diyorlar?
<laughs> Sana şu an fazladan giriyor bu arada.
Oğlum benim telefon faturası 1000 lira olmuş.
Bu ne?
100 lira 100 lira giriyor sana, haberin olsun.
1000 lira olmuştur ha şu an. Bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri mobil veri.
Olsun kardeşim, ne olacak?
YouTuber'sın kazanıyor Mercedes bakalım.
Merso'yu alınca böyle.
Kaç mı diyor, 2023 mü?
Kardeşim 2023 hedef aynen.
2023'te bunlar direkt kökten değişecek, sen merak etme.
Uçan arabalar gelecek. Bu uçacak böyle aynı zamanda.
Uçan araba.
Ama Bluetooth'un bozuk galiba, öyle bir...
Sürün Alihan koyar alta müzik, kafanızı sallayın ya. Alihan koy.
Aynen var.
Editör değil misin pezevenk?
Ben...
Dom dom kurşunu da.
Bizimkiler evde ne yapıyor kardeşim?
Kardeşim bunlar var ya boş boş takılıyordur.
Yeiso'yu havuza atmamız yok mu?
Yeiso ben ona basacağım, Emir'e basacağım, Şafak'a basacağım, sana basacağım, kendime, hepinize basacağım yemin ediyorum.
Hepimize basıyor musun kardeşim?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kardeşim.
Yeis kesin bir gacıyla telefonla mesajlaşıyordu. Onun da ötesi yok.
Evet, Bluetooth ışıklı çalışıyor.
Hançer yarası değil, dom dom kurt gel gel kızına gel.
Oğlum yavaş yavaş ışık yok.
Gel gel. Şimdi bakın ondan avradını oğlum bunlar var ya fena para kazanıyor. Bunu onun avradını millet bendeki parayı söküp ne almış buradan ya?
Mercedes var.
Oo benim oğlum var fark ettim kardeşim, bu ne, bu nedir ya?
Ne alakası var kardeşim? Şu da benim ikinci araç bu arada. Bu İstanbul'daki aracım, bu Ankara'daki aracım.
S**tir git abi, Antalya'dayız piç. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim?
Bayağı iyi bu arada. Bir şey söyleyeyim sana.
Vallahi bunlar anca yiyor.
Biz çalıyoruz.
Şşş, kapıdan çalma, kapıdan çalma. Bekle. Şu sadece şu gözlüğü bana al sen. Sen şu gözlüğü bana al. Tamam mı?
Alıyorum kardeşim.
Ne yapacağız biliyor musun? Bak.
Şey.
Ne?
Al onu. O videodaydı.
Bu video değil mi?
O bu video değil. Şunu diyor, şunu diyor
Ne yapacağız onu?
İşte yaptın ya sen.
kanka. Şunu ver be.
Sen yapmadın mı onu?
Şöyle yapmıştık yani.
Onu o ne alakası var? Bir tane ben YouTube'a bedel ödemiş bir insanım.
O
Güzel olmaz.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tamam.
Oğlum bak sarı dolar yemeyiz değil mi lan? Para kazanmak istiyorum.
Oğlum evin parasını çıkarmamız lazım bak Barış.
Aynen. Arkadaşlar beğenin, abone olun bak.
Aynen.
3.1 abone olsam var ya her yerde paylaşırım.
Çok para harcadık arkadaşlar.
Şafaklar buraya bakıyor. Diğer taraftan gireceğiz.
Diğer uçtan tamam.
Ufak göstereyim sana bak. Şafaklar orada yatıyor. Olmaz olmaz.
Diğer uçtan giriyorum. Okey.
Olmaz.
Okey.
Sağdan da var bak.
Oğlum bak ya. <laughs> Ya Ozan biz. Bruce Lee misin be mübarek?
Filmde vardı ya. Hangi filmde o? Yere sürtüyordu.
13. Cuma mı lan? <laughs> Psikopat ama. Yes. Sen git orada onu konuştur. Barış koysun havuza uçsun. <laughs> Onu mu atacaksın? Bak bence Ozan önden gitsin konuşuyormuş gibi yapsın. Sen Yeis'i arkadan tut havuza it.
Bunu direkt atayım.
Havuza mı?
Spartalı.
Ben burayı bir yerden hatırlıyorum.
Hadi olalım şerefsiz olalım.
Dur.
Bari ya. Ha? Ne oldu? Gel buraya gel. Atıyordun bana.
Tamam mı?
O ses kaydını açıp izletin, dinletin. Telefon nerede bunun? Telefon nerede bunun? Aç telefonu. Sövüyordun bana. Ha iyi.
Göbeğim var benim bir sağ.
Telefonun o ses kaydını açsana.
Ne bulamazsın?
Arkadaşlar ben buna niye güleceğim biliyor musunuz?
1400'ü.
Bir gün bana ses kaydı atmış. Abi seni geçeceğim demiş. Bir de diyor ki abi seni idol görüyorum. Oğlum o kızlar ne?
Seninle içmek istiyorum.
Bak bak.
Tamam seni seviyorum love you.
Seni geçmek istiyorum ne lan?
Bir daha alayım abi oraya.
Ama seni seviyorum demem.
Sadece oraya al ya. Sadece. Bakın dinleyin arkadaşlar.
Sen o kaydı atarım. Seninle içmek istiyorum.
Bu ne?
Geçmeyi izin olarak görüyorum.
Ne bu?
Buna
Ne bu?
Ha bence seni içmek istiyorum demek istedim.
Ne bu? Saati su alıyor mu?
Ne?
Su alır mı o?
Almıyor. Ceplerime bak, ciddi bir kontrol. Hatırlamıyorum cebimde bir şey var mı? Tamam ne yapıyor? Bir dakika durum açılamıyor. Durum açılamıyor. Çok önemli bir şey. Açılmasın. Hayır oraya vurma oraya çok önemli. Bir dakika. Tamam vurma bir yarrak.
Ha?
Tamam özür dilerim.
Yes, sen karate şampiyonu muydun neydi?
Tamam.
Tamam ters tepki vermezse bir şey yapacağım. Ama kalkamıyorum. Göbeğim var hemen kalkamam ki.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam.
Ha?
Tamam.
Vallahi yumruğu yersen kalkmana.
Tamam.
Söyleyeyim.
Ne yapacağız şimdi? Üstümü çıkartayım.
Niye? Seni havuza atlayacağım ki.
Bak.
Ah.
Emir nerede? Sana da gelecek. Bekle. Ne yapıyor mal orada?
Gayet uslu uslu yemeğimi yiyordum. Elimi yıkadım, yüzümü yıkadım. Buramda gözükmem bu arada arkadaşlar. VVV'yim bak saklandım.
Ben gramla çıkmam buradan, söylemeyin yerimi. Videoyu beğenin, yerimi söylemeyin.
Geleceğimi etkiyorsun bak. Daha çocuklarım olacak benim. Milyon milyon. Hepsini iş yapacağım. GTA RP satacağım.
Bir tane tokat vurayım sana olur.
Tokat vurma.
Bana güven, tokat vuracağım. Yavaş, çok yavaş vuracağım.
Yüzümle ben para kazanıyorum. Hadi sen yere vur.
Hayır.
Sen yere vur ama tokat değil.
Bana dön.
Hayır.
Tamam.
Tokat okey değilim.
Dön, ensene vuracağım.
Bak vurma be. Vallahi vurma. Ah. Niye kıskanıyorum bu kadar şeyi? Ben anlamadım yani. Niye sürekli vuruyorsun?
Hayda.
Şarjım nasıl?
<laughs> İyiyim abi ama bir dakika dur. Sen ne bak. Dur bir dakika.
Gel gel.
Tek parmağımla seni havuza atamazsan beni fırlat at.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
3 saniyen var.
Tamam geç böyle.
Tut elimi, buradan yapacaksın.
Hayır böyle duracaksın.
Buradan alıp atacaksın. Orada ben de atarım. 2, 3.
<laughs> Tamam dur dur tamam bir daha.
Tamam. Bitti.
Oğlum imçum yimçum.
Ne yapıyor bu?
Rey Mysterio musun lan sen?
Ha? Ne biliyordun?
Ah oha oha ölüyorum.
Ne biliyordun?
Biat etmeyi biliyorsun.
Ha? Ne biliyordun? Sıkmıyorum ha boynunu arkadaşlar. Çok basit bir teknik. İki parmağınızı alıyorsunuz. Ah diye ses çıkıyor.
Yaralıyım.
Emir kaç.
Abi var mı burada saklanabileceğim bir yer? Şuraya girsem abi bak dur ben biliyorum abi.
Oğlum bak piyano hayatım biter. Bak sal artık kendini. Daimi de basacağım.
Gir sen.
Sen kalk artık gel. Emir'i alacağız şimdi.
Ya yapacağım. Salmayın, salma beni, salma beni.
Şunu buraya koydum. Şunu. Abi şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Emir'cim neredesin?
Emir göster kendini.
Emir. Nerede?
Göster kendini.
Nerede? Nerede? Fakircan yemin ediyorum sana saplarım ha nerede? Ananı avradını. Sen. Ha? Çık lan oradan.
Neyse teslim oldum.
Çık.
Teslim oldum.
Oğlum kalkan mı attın lan? PUBG Mobile mi oynuyorsun?
Çocuğa bayılıyorum ya. Gel. Gel.
Ben suçsuzum abi ben.
Gel.
Vallahi ya ben dedim ki abi.
Gel. Gel. Ne yapıyorsun sen?
Abi şimdi düşündüm şuradaydım. Şurada gizli
Şurada bak bir şey var orada bir şey var.
Saklan bir bakayım şuraya bir daha.
tam abi bak şuradan geldim böyle gizli gizli izliyordum abi şurada.
Bakayım.
Dedim daha güzel bir yere saklanmak lazım.
Evet.
Hemen abi şuraya böyle bir süs taklidi yaptım abi. Ah! Ah! Bak şu an.
Durup bir de anlatıyor ya.
Şey gibi heykel gibi düşün abi bak hareket etmiyorum.
Hareket etmiyorum cidden.
Tamam abi.
Yo.
Gel Veysel abi.
Sen onunla ben direkt.
Oy.
Gel.
Ne diyorsunuz lan Barış abi, ne gelin lan? Hepiniz gelin. Abi ben sen vallahi sendenim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Abi ben sendenim ha.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Gel lan gel. Gel.
Kullanıyor. Emir gel buraya. Beni yormasın. Gel. Gel bu. Ne yapıyorsun oğlum? Lan kapat lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan kapat.
Aa.
Ali abi sansürlü şu.
Oğlum maskeyle havuza girildiğini kim söyledi sana ya?
Gerizekalı.
Maskeyle havuza mı girildi?
Gel.
Arkadaşlar sosyal mesafe havuzda da dikkat ediyoruz.
Yunan adası ke.
Tamam. İlk geldik buraya, Yeis burayı Kıbrıs sandı arkadaşlar. Şafak'la inandırdık biz de.
Sana nasıl yedirdiler lan orayı?
Abi dediler Kıbrıs'ın dedi başı burası dedi.
Aynen.
Sonuna doğru böyle gidiyor dedi.
Yüzerek gelecek dedik Barış oradan hatta.
Ha? Yani boş yapma. Kandırıyorlar işte. Benim gibi ponçik çocuk kandırıyor. Anladınız? Bir iş gelmem ki.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere manzara ke, doğa ke, ekiple buluştuk ke. Daha yarın buraya Sasuke ile Naruto da gelecek. Onlarla daha işimiz var. Daha burada çekeceğimiz ayrı içerikler var. Vlog tarzı içerikler olacak. PUBG'de yine beraber bir şey yapmaya çalışacak. Yani 3-4 gün beraberlik burada. 3-4 gün boyunca bir şey yapmaya çalışacak. Basma masmanın dışında da şeyler olacak, onu söyleyeyim. Değil mi lan?
Aynen. Vurma vurma vallahi vurma.
Kameraya anlat lan duygu ve düşünceleri dibine gelip.
Mükemmel bir hastaymış.
Çok iyi.
Dediğim gibi burayla ilgili bir video da çekerik. Bir günümüz burada nasıl geçiyor? Hem de evi tanıtabileceğimiz video. Ev baya baya büyük çünkü burada kaldığımız bir ev.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Ne?
Yeni villam.
Videoyu beğenin.
Şey yok mu dog gibi yapmamız? Evi kiralıyor ama satın aldık diye geçiriyor.
Oy yaptık ha yine.
Ha satın da alırız yani isterseniz de gerek yok. Yok ben sevmiyorum kaş bölgesini öyle çok. Hani zaten bizde iki tane kaş var ya.
He.
Of.
He.
<laughs>
Of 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 of.
<laughs> Çok mu?
Of.
Mal bile değil ya bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar burada baya baya bedel ödeyecek güzel güzel içerikler çıkacak. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekran görüntü videolardan ikisini izlemek isterseniz onları izleyebilir. Zaten bizim kanalların hepsini biliyorsunuz, ekibin kanallarını. Beğenirseniz Sasuke ve Naruto da gelecek. Bilgi dahilinizde olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.